Ticari araç segmenti yeniden karışıyor. İlk çizimleri paylaşılan Volkswagen Caddy, muhafazakar ama iddialı değişimleriyle rakiplerine gözdağı verecek. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Geçtiğimiz yıl konsept olarak ortaya çıkan yeni Renault Kangoo'dan sonra Volkswagen cephesinden de bir yenilik haberi paylaşıldı. Önümüzdeki Şubat ayında resmi tanıtımı yapılacak olan yeni Volkswagen Caddy'nin ilk çizim görselleri yayınlandı. Aracın ön bölümü markanın büyük boy S U V'larına gönderme niteliğinde şekillenmiş. Köşeli büyük farlar radyatör ızgarasının üzerindeki krom çizgiyle birleştirilmiş. Yan bölümde çizimde devasa alaşım jantlar görülse de bunların üretimde olmayacağını söylemeliyiz. Fakat kapı üstü ve altı kabarıklıkların korunacağı kesin. Aracın arka kısmı ise biraz sıra dışı. L E D tipi stoplar hem dikey hem de yatay formda kullanılacak. İç mekanla ilgili henüz net bir açıklama yok. Dijital gösterge kullanımının olup olmayacağı merak edilirken kargo versiyonda klasik göstergelerin kullanılacağı kesin. Aracın multimedya sisteminin ise Volkswagen'in binek modellerini yakalayacağı iddia ediliyor. Malzeme kalitesinin ise yerini alacağı modelle eş düzeyde olacağı belirtiliyor. Yeni Caddy'de mevcut modeldeki motorlar kullanılacak. Baz motor bir litre turbo benzinli seçenek olacak. yüz iki beygirlik bu seçenek beş kademeli manuel şanzımanla satılacak. bir nokta dört litrelik turbo benzinli motorsa yüz otuz bir beygir güç çıkışı sunacak. Bu versiyonun altı kademeli manuel ve yedi kademeli D S G şanzıman seçenekleri bulunacak. Dizel motorsa sadece iki litre hacminde olacak. Ancak bu motorun iki farklı güce sahip seçeneği sunulacak. yüz iki beygirlik versiyon beş kademeli manuel ve altı kademeli D S G ile satılacak. Aynı motorun yüz elli beygirlik versiyonunda ise altı kademeli manuel ve D S G opsiyonlarını görüyoruz.
Şubat ayında resmi tanıtımı yapılacak olan aracın Avrupa ve Türkiye pazarlarına yaz başında gelmesi bekleniyor.